Yeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Balıkçılık etkinliği başladı. Yaklaşık bir elli dakika oldu. Elim alışmamış. Çok az kastım. Kasmaya devam ediyorum. Bir balıkçılık etkinliğini değerlendirelim bakalım sonucunda ne kadar balık sandığı kasacağız ve bunlar ne kadar edecek bir hesaplamasını yapalım. Şöyle hep beraber bir balık tutalım sizlerle beraber. Minik balık bir, iki, üç. Aldık minik balığımızı. Biz balık tutmaya devam edelim. En sonunda kaç açım balık tuttuğumuzu gösteririz. Toplamda sekiz yüz adet bulmaca parçası kastık. Hadi bir tanesini sizlerle beraber oynayalım. Daha sonra geri kalanları ben oynarım. Şöyle balıkçılık yapbozu diyelim. Nereden başlıyorduk ya? Buradan başlamıyor mu? Ha, yapboz oyunu. Ya bu etkinlik şeyini de değiştirmişler. Uzun zamandan beri etkinlik yapmadığım için biraz acemi kaldım diyebilirim. Şöyle ilk bulmacamızla başlayalım. Z her zamanki gibi aşağı konuyor. L şuraya koyarsam bir Z daha şuraya gelir. Nokta. Noktayı buraya koyabilirim. Kötü oldu. Neyse. Sıkıntı yok. Bak. Onu oraya koydum ya. I gelip duruyor. Şunu şuraya koyalım. Devam edelim. Şimdi buraya koyarsam iki tane şey lazım olur. Bunu koymayacağım. Büyük alma ihtimalimiz var. Bunu buraya koydum. Z gelirse büyük alıyoruz. Gelmedi. Orta boy garanti. Şuradan orta boyumuzu alalım. Bir sarı bir Z alalım. Orta boy işimizi görürüz. Z. Hadi bir de sarı ver. Şurada. Evet, orta boyu aldık arkadaşlar. Ben hepsini oynayıp geleyim. Daha sonra kaç açım olduğunu sizlere göstereyim. Bütün yapbozlarımızı oynadık. Son on altı tane kaldı. Toplamda kaç açım yaptık? Şu iki açımlık. Ön sayfada e, yirmi, kırk, altmış, yetmiş beş açım var. Burada beş açım var. seksen açım. Burada da on beş açım, e, seksen, doksan beş, doksan sekiz, yaklaşık yüz açım kastık diyebiliriz arkadaşlar sekiz yüz açımdan. Şu teklikleri bir açalım hep beraber. Ee, bir madalya falan çıkarsa çok güzel olur. Kritik, tecrübe, kahramanlık madalyası. Bir günde kafamız çok güzel, rahat. Yani açımları şu anda dört yüz beş yüz K herhalde. Geri kalan doksan beş açımı falan da satarsak oradan da bir kırk M, kırk beş M, belki de elli M civarı bir para gelecek. Gayet güzel bir etkinlik oldu bizim için. Bugün de günlerden görev günü olsun. Görevlerimiz bayağı birikti. E, seviye görevleri, yan görevler, ana görevler hepsini bir seri bir şekilde bitirelim.
Bu arada e, zor görev kitabı aldım. Yanlış hatırlamıyorsam zor görev kitaplarından da artılı sihirken çıkıyordu. Çıkarsa sizlere gösteririm. Haydi görevleri yapmaya başlayalım. Görevler bittiğinde bakalım kaç level olacağız. İkinci köye de geldik. Ee, burada binek sıralama ödülü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle binek görevini alalım. At madalyonumuzu verdik. Hemen bir yabani okçuları keselim gelelim. Bu arada da görevleri de alıp yapmaya başlarız. Ben bir okçulara gidip geleyim. Son iki adet yabani okçumuz. Şöyle keselim. Birincisi burada. İkincisi burada. Aslında at görevi için geç kaldım. Ama sırf oradan gelen kaplan parası bizim Marmara'da işimize yarayacağını düşündüğüm için yapıyorum. Şimdi görev bitti. Seyis'e gidelim. Görevi teslim edelim. Herkesin yaptığı gibi Seyis'e geldik. Şöyle yetenek sınavı sonuçları diyoruz. on iki saat sonra at resmimiz hazır olmuş olacak. Pardon, sekiz saatmiş. sekiz saat sonra da atımızı alırız. Bu da bu server'ın e, at yarış şeyi var. E, görevleri. Oradan kaplan parası geliyor. O yüzden atı geliştiriyorum. Yoksa hiç geliştirme taraftarı da değildim yani. Sunucuda kalıcı olarak kendimi hala düşünmüyorum. Bakalım. Ha, duruma göre e, her şey değişebilir. Devam. Görevleri yaparken kırk dört level olduk. Bazı görevler kaldı. Onları da yapmaya devam ediyorum. Mesela şu görev e, bize maden kazmamı istiyor. Maden kazma görevlerini hep beraber büyük ihtimalle canlı yayında yaparız. Bir karanlık fanatik ve öksüz çocuk görevini yapacağız. Şurada iki tane görevimiz var. Buradaki görev kaplan diğeri istiyor. Şu an burada vakit kaybetmem benim için yazık olur. Burada da soruşturma var. Zaten Seahawk'lara geçtiğimiz zaman bu soruşturma görevi de bitecek. Define haritalarını şimdi yaptım. Lykos olsun, Bero olsun, e, aynı zamanda Tigris ve Scrofa kestiğiniz zaman dört harita görev bitiyor. Bunu teslim etmeye gidiyoruz. Şurada da gizli kitabın sayfaları var. Yani bu da sayfa görevi, herkes biliyordur. Sayfa görevlerini bir bitirelim. Büyük ihtimalle kırk beş kırk altı levele kadar ulaşırız. Vadide bir elli levele kadar hem arkadaşları kasarım hem kendim kasılırım. Ondan sonra ufaktan belki e, çıtırlık bir şeyler yaparız. Belki simya falan deneriz. Öncelikle şu görevleri bir yapıp gelelim. Vadide çark kasmaya devam. E, kırk yedi level oluyoruz. Az kaldı kırk yedi olmamıza. Aynı zamanda ork dişi düşürmeye devam ediyoruz. Tanesi bir M'den gidiyor. Şurada da pazar çarımızda biriken paramız var. Şu paramızı da alalım. Bununla bu akşam büyük ihtimalle ya item ayarlaması yaparız ya da simya denemesi yaparız. Belki Marmara'ya takas bulabilirsek de Marmara'ya takaslarız. kırk yedi levelde olduk. elli levele kadar burada takılacağız. Yan çarları falan kasacağız. Yayından gelen arkadaşların çarlarını kasacağız. Ondan sonra bir tapınak turu atarız. Ondan sonra da büyük ihtimalle kat hazırlıklarına başlarız. Bir level aldıktan sonra tekrar görüşürüz. Kahramanlık madalyamız bitti. Şöyle depodan bir kaç açım? sekiz açım balık sandığı aldım. Hemen şunları bir açalım. Umarım e, kahramanlığı hemen çıkarırız ve daha fazla uğraşmayız. Bu arada pazara koyduğumuz ork dişleri de gitmeye başlamış. Envanteri ortaya alayım. Maymun yumurtası, tecrübe, Tecrübe yüzüğü, kahramanlık madalyası. Yine neredeyse kahramanlık madalyasına tek attık. Toplamda dört açım harcadık. Şu anda üç yüz elli K açımı, yani bir buçuk M'ye kahramanlık madalyası çıkarmış olduk. Ee, biz vadiye gidelim. Farm'a devam. Neyse bineğimizi almaya geldik. Şöyle at resmimizi alalım. En azından ödül ne veriyor merak ediyorum. Direkt teslim mi ediyor ödülü yoksa nerede at resmi? At resmimi almak istiyorum. Satın al. Aldık. Acaba görev ödülü nereden geliyor bize? Hmm. Büyük ihtimalle ayın yirmi dokuzunda verecek. Çünkü görev ödülü vermesi gerekiyordu. Ee, ışınlanma yüzüğüyle. Neyse, öğrendiğimiz zaman sizlerle paylaşırız. Atımızın resmini de aldık. Ufak ufak geliştirelim. Böyle bir pazarımıza bakalım. Ne kadar para olmuş. Parayı da alalım. Ya ticaret döndürürüz ya simya alırız diyeceğim ama maalesef piyasada simyalar o kadar çok pahalandı ki alabilecek durumumuz yok. Toplamda yüz seksen yedi M bir paramız oldu. Ben hemen bir piyasaya bakayım ne alabiliriz, ne satabiliriz. Ondan sonra tekrar kayda girerim. Şöyle mavi inciler var. Bunları almak istiyorum. Umarım blöf değildir. Bu blöf. Şu bir buçuk M'liklerin hepsini alacağım. Bu akşam tanesi iki M'den gider. Şöyle hepsini bir alıp gelelim. dokuz tane mavi inci aldık. Bunları hemen şöyle pazarımıza tanesi iki M'den sallayalım. Bu akşam Paskalya'da bitiyor. Yani Paskalya bittiği anda zaten tanesi iki M olur. Öncekileri de bir yedi yüz elliden satmışım. Şöyle iki M'den pazarımıza kuralım. Daha sonra beyaz incilere bakarız. Hani piyasada olmayacak, fiyatın artacağını düşündüğümüz şeyleri alırız. Ha, simya da toplamak istiyorum ama yani simya aldığım gibi ben onları denerim. O yüzden toplamıyorum şu anda. Devam edelim bakalım. Piyasadan biraz da balık topluyorum. Çünkü Kızıl Orman'da eldiven düşürmeye falan gideceğiz. Burada biliyorsunuz ki tılsım yok. Toprak direnci lazım. yüz K'ya kadar olan bütün şeyleri alabilirim. Yani bunlar bizi bir tık ileri taşıyacak. Bir hepsini alıp geleyim. Ufaktan kuleye de çıkacağımız için şuradan ee, karanlık dirençli balıkları da alalım. Tılsımın olmaması bayağı sıkıntılı durumlar. Bayağı bir şey aldım. E, toprak balığı. Şimdi de karanlık balıklarını toplayıp gelelim. Kaç K'ya kadar toplayacağım? elli K'ya kadar olan hepsini alacağım. on dokuz tane de karanlık balığı alabildik. Bugün büyük ihtimalle ya Kızıl'dayız ya kulede, nedense bilgisayarda donmaya başladı. Şimdi mavi inci biraz topladık. Beyaz inci piyasasına bakalım hemen şuradan. Çünkü beyaz inciler de ufaktan pahalanması lazım. Yani iki M'ye kadar olan beyaz incileri alabilirim varsa eğer. Bir şurada var. Yani blöf pazar. Bunlar da blöftür büyük ihtimalle. Aynen, bu da blöf pazar. Bu da blöf pazar. Yani ha değilmiş. Güzel. Bu da üç M'ye falan gider yarın itibariyle. E şunları şu an almayacağım. Bakalım ikili veya üçlü varsa onlara da bir bakalım.
Hmm, al. Oh. Güzel. Buradan da karımız var. Devam edelim. Şimdi kendimize bir simya bakalım diye düşünüyorum. Acaba güzel bir simya var mı? Simya fiyatları uçtu. Yakut takamam. Yakutlar aşırı pahalı. Şu kırk M'ye çıktı. Server'a başladığımızda on beş M'ydi. Yani dört gün içerisinde üçe katladı fiyatını diyebiliriz. Hani bu fiyattan Yakut şu an evet bayağı bir öne iter bizi ama hani kalıcı olup olmadığımız belli olmadığı için sunucuda Yakut gibi simyalara girişmeyeceğim. Hani benim işimi görecek simyalara girişebilirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Safir deneyeceğiz. Kızıl Orman'a gitmek için mecburuz. Ee, ne kadarmış efsanevisi? Efsanevisi on yedi. Antikadan gitsek yedi, on dört, yirmi bir. Şuradan iki tane efsanevi alalım. Missi'ye atalım. Geçerse takarız direkt. Efsun'un önemi yok. Nerede? Aynen. Şu ikisini çekelim. bir, iki. E buraya direkt kaç gitti ya? otuz beş M para mı gitti? Öyle bir şey gitti. Direkt hazır alsaydım keşke ya. Bak hata yaptık. Direkt hazırını alabiliyorduk. Neyse. Deneyelim. Geçerse direkt takarız. Şöyle sınıf derecesinde. Haydi geç. Bizi pişman etme. Geçti. Güzel. Çift like'ın ninja geldi. Bu işimizi görür. İlk simyamızı da böylelikle yapmış olduk. Şuradan da iki tane şöyle on x alalım. Bir deneyelim listeye bakalım. Gelirse bloklu falanlı filanlı direkt takarız. Baktım bloklulara elli altmış M'den aşağı değil. Şansımızı deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu arada para da su gibi eridi. Piyasanın nasıl yükseldiğini görüyorsunuz. Hani yeni başlayan arkadaşlar bu sebepten dolayı e, para kasamazlarsa yani simya setini imkansız hepsiz başlayan bir insanın tamamlaması diyebilirim. Safirimiz burada. Çift like'ın ninja. E, hadi bir deneyelim. İnşallah geçer. Yanarsa kafadan bir günlük emeğimizi çöp etmiş olacak. Geçti. Güzel bir şey geldiyse çok güzel olacak. Hay ayda yansıtma niye ya? Şu blok olsa ya. Neyse atarız pazara elli M'ye falan. En azından e, bir dört beş M karımız var. Elimizde şöyle sekiz tane de Grena var. Bir tane misli çıkarırsak altıda altı hiçbir şekilde zararımız yok. Hani misliye geçse bile bir tane antika zararımız oluyor. Umarım yakmaz. Şöyle baştan başlayalım. Bir tanesi geçti. Bir tane daha geçti. Bir tane daha geçti. Bir tanesi yandı. Şu an ne kadar kar ne kadar zarar bir bakalım hemen piyasasına. Duruma göre denemesini yaparız. Antikaları on üç M.
E, efsanevisi kırk M. Missisi altmış yedi M. E, ben e, denemem. Missi'ye denemenin şu an mantığı yok. Hani kırk M'den satsak dört, sekiz, on iki, yüz yirmi M, bir tane de antika var. yüz otuz M para. Direkt gideriz, hazırını alırız. Daha mantıklı şu an görünen on iki. Ben bunları hemen bir pazara atayım. Şöyle bir tane de e, Missi Yeşim bulduk. elli M'e bunu alıyorum. Ya takarım ya da büyük ihtimalle yetmiş seksen M'e tekrardan pazar atarım. Umarım blok pazar değildir. Çektik mi? Evet çektik. Güzel. Safirimiz tamam şu anda. Ee, grenaları satacağız. Bunları sattıktan sonra otomatikman bir tane grena alacağız. Yeşimimize ya basarız. İdareli kullanırız çünkü kalıcı olup olmadığımız belli değil sunucuda. En azından çar biraz daha hızlansın diye simyaları yapmaya çalışıyorum. Ya da satarız. Bakalım duruma göre ne olacak, ne gidecek hesaplarız. Evet arkadaşlar, son olarak grenalarımızı kırk beş M'den attık. elli M'ye aldığımız yeşimimizi de seksen beş M'ye salladık. Satılmazsa büyük ihtimalle idareten takarım. Çünkü ileriye doğru bir şu an hedefim yok. Yani demiştim, şu an zevk aldığım için oynuyorum. Zevk alabildiğim yere kadar gideceğim. Onun dışında da yaptığımız paranın belli bir kısmını Marmara'yla takaslayacağız. Ee, şöyle dediğim arkadaşlar, bu sunucuya başlamayı düşünüyorsanız şunu göze alın. E, app basmadan şu an için gelişmek isteyen arkadaşların gelişmesi bayağı zorlaşıyor. Çünkü simyalar gitgide artıyor. App'ler gitgide artıyor ve yeri, geri, yeni gelen, konuşamadım, yeni gelen arkadaşların maalesef para kasma imkanları gitgide azalıyor. Her zaman ne diyoruz? Oyunlar zevk almak içindir. Zevk alıyorsanız oynayın, zevk almıyorsunuz küçük bir ara verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.